Ve şiirine, yani sahamın dışına çıkmayayım. Yedi beyitli Aşkın Kanunu. Sultan Fatih merhumun sair kanunnameleri çeşitli vesilelerle anılır, söylenir. Ee, elhak doğrudur ve fakat aşka dair yazdığı bir kanun vardır ki kıyamete kadar yürürlüktedir. Aşkın kanununu yazsam yeniden falan diye çene çalmanın da lüzumu yoktur. Merhum Sultan kırk dokuz yaşında giden bir insandan bahsediyoruz. Altı yabancı dil bildiği tereddütsüzdür. Hasımları kabul ediyorlar. E, yedinci olarak Boşnakçadan bahsediyoruz. Fetih'ten sonra yıkık Bizans sarayı kendisine gösterilince Sadi Divanı'ndan Farisi beyt söyleyen bir padişahtan bahsediyoruz.
Ne demişti hocam orada?
yirmi bir yaşındaydı. Bu dedi Bizans sarayı filan dediler, o beyti söylüyor. Perde dar mikunet der kasrı Kayser ankebut. Bum nevbet mizanet bertareme afrasyab. Buna belagat derler. Halin icabına mutabık laf. Yani sö- söylediğiniz sözün doğru olması, estetik olması zaten lazımdır ama o duruma uygun olması ayrı bir fazilettir ki e, Sultan Fatih gibilere pek yakışır. Beytin manası şudur. Cenab-ı Hakk'ın hikmetine, tarihin cilvesine bakınız. Dünyaya kan kusturan Bizans sarayı yerle bir olmuş da nevbet borusu çalmak için baykuştan ve protokol müdürlüğünü yapmak için örümcekten başka ortada kimse yok. Yahu hayata bakış açısına bakın. Allah, yirmi bir yaşında bir çocuktan bahsediyoruz ya. Ama arkasında Molla Kur'anisi olan bir çocuktur o. Molla Hüsrevi olan bir çocuktur o. Akşemseddin olan bir çocuktur. Bu üç saydığım üç isim de ayrıca bahse değer. Sırasıyla biri Kürt, biri Fransız subayın oğlu, biri de Türktür. Evet. Ama hiç de dikkate bugüne kadar ya bunun ırkı men, menşei nedir falan falan kimse sormamış, merak da etmemiştir. Önemli olan çünkü faz, re'sül neydi? Ee, her ilmi rütbetül ilmi ale rüteb. İlim rütbesi bütün rütbelerin üstünde. Nereden geldiğini sormazlar adam. Kanuni niye büyük? Fatih niye büyük? Yavuz merhum Osmanlı niye büyük? Alime hürmet etti. Hikmet ehline hürmet etti de ondan. Dünya karşısında titrer ama hocasının karşısında eli ayağı dolaşır, çocuk gibi ağlar. Yahu sen koca adamsın, Fatih'sin falan, bu da ne işte bir hoca. Öyle değil. Peki nesinden korkuyordu? Dakika başı dayak mı atıyordu? İşte bu, bu <laughs> öyle bir şeydir ki yani bu idrak, yani alimden, ariften kim korkar? Evliyaya kim bakarsa ten gözüyle serseri. Bir basardır, canı yoktur, ölüdür, değildiri. Evliya candır, gerektir, can gözüyle bakıla. Zira kim canlı kişiler cana olur müşteri. <laughs>
Allah Allah. Allah Allah. Ah ya şunları da böyle Fatih'in şiirini okuyalım.
Fatih'in şiirini okumaya vakit gel kalmadı. Sözü keseyim. Sonra okuyalım.
Okuyalım onu da yine.
<clears throat> Çok uzun konuşmayayım ben.
İşte hocam şunları da ilk duyuşta anlayamayışımız başka bir ızdırap ve bir program
Evet.
Ha, Türkçeden Türkçe'ye tercüme mi diyorsunuz?
mevzudur. Tabii Türkçeden Türkçe'ye tercüme icap ediyor ama evet.
Ha, evliyaya kim bakarsa ten gözüyle serseri. Evliya öyledir ki ona baş gözüyle bakmak ahmaklıktır. Bu göz onu görmez. E peki nasıl bakayım?
Evliya candır, gerektir, can, can gözüyle bakıla, cana can gözüyle bakılır. Yani senin de diri olman lazım. Zira kim canlı kişiler cana olur müşteri. Eğer sende kabiliyet varsa, istidat varsa, sen sen hardware'den software'e, sen kaportadan öze indinse ancak müşteri olursun, olunca da bulursun.
Yani anne